Selam arkadaşlar. Bugün kısaca hemen bir e, ders daha çekeceğiz. E, gold materyal nasıl hazırlanır bunu anlatacağım. E, zaten sahneyi daha önceki videolarımı izlediyseniz sandalye kumaş e, malzemesinde burayı kullanmıştık. E, şimdi de yine aynı şekilde metal ayaklarda kullandığımız gold malzemesini, gold metali nasıl oluşturuyoruz e, burada göstereceğim. Malzememiz bu arkadaşlar. Bunun aynısını şimdi tekrar oluşturacağız ve ardından render'a bırakacağız. Sonuçları tekrar görmüş olacağız. Nasıl bir sonuç alıyoruz bu materyalde. Öncelikle bir tane corona materyal çektim. Şöyle e, büyütüyorum topunu. Net bir şekilde göreyim. Hatta ikisini yakınlaştırayım şöyle. Benzerliklerini aşama aşama inceleyelim. Şimdi e, diffuse kısmıyla başlayacağız. Diffuse'una ben bir renk vermek istiyorum. Normalde metal oluştururken diffuse'una çok renk vermeyiz. E, ama ben burada biraz farklı bir yol izleyeceğim. Diffuse'una bir renk kodu gireceğim arkadaşlar. R G B renk kodu olarak e, red kısmına on yedi, e, green kısmına yedi, blue kısmına da beş değerini gireceğim. Ardından diffuse ile ilgili birkaç ayarım daha var. E, rengini verdikten sonra tabii ki renk verdik. Şimdi tamamen kahverengiye dönecek ama ben aslında bunu istemiyorum. Çünkü diffuse kısmını bir olarak değil yüzde otuz kullanmak istiyorum. O yüzden üç olarak değerlendirdim. Biraz daha siyah çaldı. Şimdi diffuse ile işim bitti. Ardından reflection kısmına geliyorum. Reflection'da da şimdi yine bir yansıma kodu vereceğim. Bunun kodu da iki yüz elli dört, yüz doksan altı ve yüz on yedi olacak şekilde üç tane renk kodu girdim. R G B olarak. Bunu da OK verdikten sonra şimdi bunu biraz yansıtacağız. Tabii şu an rengi verdim ama e, bakın fark ettiysek böyle biraz e, bakıra çalıyor hafif ten renginde. E, rengi verdim ama herhangi bir değişiklik olmadı. Çünkü reflection kapalı. Şimdi reflection'ı tamamen aktif hale getiriyorum. Tamamen yansıtıcı bir malzeme olmasını istiyorum. Şu anda hafif hafif yansıtmaya başladı. Glossiness değerini de sıfır nokta yedi olacak şekilde küçültüyorum. Tam net değil. Birazcık bulanık yansıtsın. Bakın burada da görüyoruz. Şimdi birbirlerine biraz benzemeye başladılar. Aslında değiştireceğim çok da bir ayar kalmadı. Sadece ayar değerini buradan arttıracağım. Ayar değerini elli verdiğimde bu iki materyalin birbirine benzemesi gerekiyor. Bakalım neler olacak. Evet, aynısı oldu. Şimdi şuradan hemen Show Background'ını da açalım materyalimizin. Nasıl yansıtıyor, ne yapıyor bir bakalım, bir görelim şöyle.
Evet, arka planda geldi. Şu anda materyalim hazır. Bu materyali zaten kullandım. Şu iki sandalyenin metal ayak kısımlarına assign ettim. Daha önceden yaptığım için şu an yapmıyorum. Ardından render'a bırakıp nasıl bir sonuç olduğunu hep beraber izleyelim.
I think the girls with their nails done now.
Evet arkadaşlar, henüz çok netleşmedi ama şu an netlemeye çalıştığı en önemli şey kumaş olduğundan o yüzden biraz uzun sürecek gibi duruyor. Normalde metalim gayet kendini şu an ifade ediyor. Ben bunun tonunu, yansımasını, ortamdaki e, uyumunu çok beğeniyorum. Corona'nın hazır gold materyalinden on kat daha başarılı. E, pirinç diye adlandırdığımız o malzemeden de biraz daha daha tatlı duruyor. E, böyle bir sonuç almak isterseniz renderlarınızda, tasarımlarınızda böyle bir ton kullanmak isterseniz e, ölçü e, parametrelerini, kodlarını nasıl yaptığımı tek tek gösterdim. Umarım e, tasarımlarınıza renk katar diyerek bu dersi de tamamlayayım. Başka derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.
I think the girls with their nails done. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done now.